Selamünaleyküm arkadaşlar. Manzara çok güzel bugün. Yine bir sabah erken güneş doğuşunu görüyorsunuz. Harika bir gündür. Manzara da güzel. Otumuz da güzel. Hayvanlarımız, hayvanlarımız da güzel durmuş. Evet arkadaşlar. Sütü de güzel olur bu. Mor ve karaman koyun karışımı. Yayladayız. Evet. Yine biz buraya göçtük. İki güne bir güç güçüyoruz, güçüyoruz arkadaşlar. Çünkü ot bittiği zaman hayvanlar e, çok böyle çabuk sönüyorlar. Onun için her bir gün bir yerde kalıyoruz biz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Karaman ve mor koyun karışımıdır.